Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Genelde karakter analizi videoları çekiyorum. Bu sefer film önerisi videosu olsun istedim. Biraz da bu filmler üzerinden de sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Bir, birazcık daha farklı bir konsept olsun istedim bu video. Şimdi geçtiğimiz hafta sonu zaten karantina başladı. Kim kaçta giriyor, kim kaçta çıkıyor falan ama çok anlamasak da karantina başladı artık yavaş yavaş. Bence yıl sonuna kadar da bayağı bir evlere tıkılmış olacağız. Ya, öyle görünüyor. O yüzden film izlemek için vaktimiz olacak. Ben de bu vakitte, özellikle son zamanlarda çok fazla böyle kafa yoran filmler izlemek istemiyor canım. Böyle boş. Hani izleyeyim ve bitsin. Hikaye başlasın <laughs> ve bitsin. Yani filmlerde öyle zaten ama bazı filmler vardır. Bittikten sonra üzerine düşünmek zorunda kalırsın. O tarz filmler olmadan daha yumuşak, eğlenceli, iyi hissettiren filmler önereceğim. O yüzden hani çok fazla ya bu film kötü falan dediğiniz filmler de çıkabilir tabii ki. Ama bana en azından keyif veren, eğlenceli filmler önereceğim. Çok kasmayacak filmler yani bunlar. Aslında tam olarak bir sıraya dizmiş değilim. Sadece ilk ikisinden çok eminim o. Onun bir numarada, öbüründe iki numarada olduğundan. Öbürleri yer değiştirebilir. <laughs> Onlar için bir şey söyleyemeyeceğim. Önereceğim filmlere geçebiliriz. İlk önereceğim film Fransız komedi filmi. Aslında iki filmden oluşuyor. Ben ilkini izlemedim. <laughs> İkincisini izledim. Ama ilkini geçenlerde film kanalında veriyorlardı. Biraz başına baktım. Fena değildi ama birincisinin puanı daha yüksek bu arada. Filmimizin ismi Babysitting. İlk filmini iki bin on dörtte, ikinci filmini iki bin on beşte çekmişler. Bu şey tarzı filmlerde işte bir kamera görüntüsü alıyorlar ve her şeyi kamera görüntülerinden izlediğimiz, bazı kesimin çok sevmediği ama klişe bile olsa sevdiğim. <laughs> İsminden böyle sanki çok bebekle ilgili bir şeymiş gibi gelebilir ama öyle değil. Öyle bir hikayesi yok. En azından ikincisinin öyle bir hikayesi yok. Eğer izlemediyseniz bu süreçte keyifli, eğlenceli bir film olacaktır. Ama ben ikincisini öneriyorum. İlkini izlemediğim için bir şey diyemeyeceğim. İkinci filmimiz bir gençlik filmi. Ben gençlik filmlerini seviyorum ya. Güzel oluyorlar bence. İyi hissettiriyorlar yani. İzlerken insana, izleyiciye, en azından bana iyi hissettiriyorlar. Hele de böyle evde oturuyorken falan partilere giden <laughs> insanları izlemek bir yandan güzel oluyor, bir yandan üzücü oluyor tabii. Filmimizin ismi Booksmart. Lisedeki öğrencilik hayatında ders çalışmaktan aslında eğlenmeyi unutan ve hayatındaki o dengeyi kaçıran iki kız arkadaşın artık ders çalışmaktan vazgeçip zaten okulun sonuna gelmişler. O hayata işte partilere katılmasını izliyoruz aslında. Bu dönemde evde mezuniyet yaşayanlar için biraz <laughs> acıklı olabilir. E, ama keyifli bir hikayesi var. Zaten aslında klasik gençlik filmi. Eğer Saksı Olmanın Faydalarını izlemediyseniz buraya koyarım onu. Bence bunu izleyin. Bu daha güzel. <laughs> Birbirlerine benziyorlar zaten. Hem ikisi de zaten gençlik filmi. Hem de bazı detaylar da birbirine benziyor. Ben Saksı Olmanın Faydalarını izleyeli bayağı oldu zaten.
Ama o zaman çok sevmiştim onu. Tekrar izlerim diye düşünmüştüm. Hala izlemedim. Ama izlerim bu dönemde. Ben de izlerim bu süreçte evdeyken. Eğer ikisini de izlemediyseniz ve bir tanesini söyle onu izleyeyim diyorsanız zaten bu çok meşhur ve klasikleşmiş artık. Kesinlikle bunu izleyin diyeceğim. Ama bu da güzel. Yani bunu izleyip beğendiyseniz muhtemelen bunu da beğenirsiniz gibi geliyor. O yüzden. Diğer önereceğim film Bridget Jones'un Günlüğü. iki bin bir yapımı bir film ve aslında benim çocukluğumun favori <laughs> romantik komedisi. O yüzden öneriyorum zaten. Romantik komedi sevmiyorsunuz tabii. Yani bunu da sevmezsiniz muhtemelen. Ama böyle zamanlarda işte böyle vakit geçirmek için bence keyifli bir tür. Şu da olabilir mesela, küçükken hangi türde film izliyorsanız veya hangi filmleri izliyorsanız ona karşı bir zaafınız oluyor zaten. Yani bir nostaljik bir havayla birlikte o sempati hiç gitmiyor. Bridget Jones'un Günlüğü de benim için öyle bir yerde. Küçükken izlediğim için hala seviyorum ve ara ara bazen izliyorum. <laughs> Gerçekten hala sıkılmadım. Çok fazla romantik komedi var zaten. Çoğu da biliniyor, izleniyor. Bunu da belki biliyorsunuzdur. Ama eğer izlemediyseniz bence bunu da izleyin. Ben seviyorum. Sonra iki film daha çıkardılar. Öbürleri o kadar güzel sayılmaz. Ama ilki güzel. Bir tane daha gençlik filmi önereceğim. Bu da böyle çok kız filmi gibi duruyor. Aynen, farkındayım. Biraz öyle zaten. Ama yine dediğim gibi izlemesi keyifli. Bilmiyorum, seviyorum ben bu türü ya. Böyle gençlik filmleri, işte romantik komediler. <laughs> Ben o şeyden çıkamadım. Gerçekten seviyorum. Gençlerin arkadaşlığı üzerinden anlatılan hikayeler benim hoşuma gidiyor. Elimde değil yani. Filmin ismi Gezgin Pantolon <laughs> Kardeşliği. Biraz cringe bir ismi var, farkındayım. Ama gerçekten izlemesi çok keyifli. Zaten yani güzel olduğu için insanlar beğendi herhalde ki ikinci filmi de çıkarmışlardı. <laughs> Bir pantolon üzerinden farklı yerlere dağılmış arkadaşların birbiriyle olan işte iletişimleri diyeyim. Çok da bir şey anlatmayayım. O tarz bir şey anlatıyor. Bana böyle ilkokulda hissettiğim şeyleri hissettiriyorlar. O yüzden bu tarz filmleri izlemeyi seviyorum ben. Bu filmi de çabuk geçeceğim çünkü kız filmi. <laughs> Bu da öyle. Yani tırnak içinde kız filmi. Clueless. O ikon zaten. O da bir ikon zaten. O yüzden hiç ona girmeyeceğim. Ama izlemediyseniz kesinlikle onu da izleyin. Bu tarz filmleri seviyorsanız bunu da seversiniz. Geçiyorum şimdi ilk iki favori filmime. İki numarada mister Bean. Aslında mister Bean karakterinin filmi Bean olarak geçiyor sanırım. Onun filmini önereceğim. Bir de e, yine aynı adamın, oyuncunun ismini unuttum şu an ama yine aynı oyuncunun oynadığı başka bir seri olan Johnny English serisini önereceğim. Ben mister Bean'in hem kendi filmini, işte o Bean olan filmini çok seviyorum. Hem de o dizi kısa kısa bölümleri var onun. Normalde bir dizi karakteri, sonra onu filmini çekiyorlar. Öyle olması lazım yani. Hepsini çok seviyorum. Benim hatta çocukluğum gerçekten mister Bean dizisiyle ve filmiyle geçti. <laughs> Mesela çoğu insanın çocukluğu Harry Potter filmleri ve kitaplarıyla geçmiş. Hatta çoğu sinema severin öyle. Ama benim hiç öyle olmadı. <laughs> Yani ben onlardan değilim. Çevremde de öyle birileri yok. Yani tanıyorum o çok seven insanlar ama böyle yakın çevremde öyle arkadaşlarım yok. Böyle Harry Potter ya falan. Ne bileyim atkısı var onda, <laughs> asası var falan. Hiç öyle arkadaşım olmadı. Yakın arkadaşım olmadı. Ama dediğim gibi yani benim çocukluk dönemim Harry Potter'la geçmediği için Öyle inanılmaz derece bir Harry Potter fandım hiç olmadı. Benim çocukluğumda iki binlerden önce olması lazım. O dönemler, yani çünkü çok küçüktüm hani. Belki de iki binlerin başı ve iki binlerden önce. doksan beş doğumluyum. O dönemlerde çocuk olanlar bilir zaten. Televizyonda Charlie Chaplin filmleri falan verirlerdi. Onu çok severdim. Onları izlerdik. Benim çocukluğum işte o Charlie Chaplin'lerle. Ee, sonra dayım severdi mister Bean'i çok. Onu o C D'lerini getirirdi. Bölümlerini izletirdi bize. Filmini izletirdi. Hep onu izlemekle geçti. mister Bean'le. Bir de işte romantik komedilerle <laughs> gerçekten. mister Bean'in kendi o Bean olan filmi biraz yani hem çok güzel, çok keyifli izlemesi hem de biraz geriyor insanı. <laughs> Yani bazı yerlerde ne yapacak şimdi bu adam falan diyorsun. Ama güzel bir film. Yani hatta ben de bayağıdır izlemiyorum. Bu süreçte ben de izleyeceğim. <laughs> Bunu, bunu söyledikten sonra ben de izlemeye karar verdim. Tekrar ben de izleyeceğim. Johnny English de zaten eğlenceli, güzel. Bir numaramda da aslında muhtemelen bu serinin de ilham aldığı başka bir eski <laughs> bir seriden bahsedeceğim. Bir numaramda da Pembe Panter serisi var. Pembe Panter'le aslında biraz geç tanıştım. Daha doğrusu Pembe Panter filmleriyle geç tanıştım. Yoksa mesela biz küçükken yine iki binlerin başında <laughs> veya doksanların sonu emin değilim. O dönemlerde işte televizyonda şeyi verirlerdi. Pembe Panter'in çizgi filmini verirlerdi. Ben o zaman da mesela onu izliyordum falan, çok severdim. Yani küçük Sena'ya sorsanız en sevdiğin çizgi film karakteri ne diye Pembe Panter derdim. Çok seviyordum zaten onu ama filmleri de sonradan tanıştım. Çizgi filmi filmden doğuyor zaten yanlış bilmiyorsam. Çok bağlantılı değiller bu arada. Hani bir filmi gibi değil tabii ki. Lise sonlara doğru ya da benim üniversite, yani lise son dönemimle üniversiteye başlama dönemim arasında bir dönemde Pembe Panter serisi ve oturup baştan böyle hepsini izlemiştik. Ailecek izlemiştik hatta. Yanlış bilmiyorsam ilk film, serinin ilk filmi bin dokuz yüz altmış üçte çıkıyor. Sonra kaç film var şu an gerçekten bilmiyorum ama yazarım ya da hepsinin afişini koyarım sırayla. Bence kesinlikle eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemeniz gereken bir film serisi. Bu dedektif hikayesi. Dedektif Crusoe'nun <laughs> maceralarını anlatıyor. Ya çok iyi. Gerçekten yani. Ya bence çoğu insan mesela Pembe Panter'i biliyor ama oturup izlememiş ya da izlemişse de işte çok önceden falan izlemiş. Yetişkin bir şekilde yetişkin olduktan sonra artık bence kesinlikle izlenmesi gereken bir komedi serisi. Mu- muazzam. Gerçekten muazzam. Zaten eğer izlerseniz e, şunu da göreceksiniz. Aslında böyle bizim özellikle altmışların sonu yetmişlerin başına çıkan Türk filmlerinin o beğendiğimiz, aslında insanların çok sevdiği ve özgün bulduğu komedi Türk filmlerinin nereden esinlendiğini ve hatta bazı şeylerini nereden aldığını göreceksiniz. Direkt olarak almışlar çünkü Pembe Panter'den. Kesinlikle izleyin. Yani normal hayatında mesela güler yüzlüyümdür falan, daha çok gülerim. İnsanlara daha çok gülerim. İnsanların doğal halleri, o durumun komedisi bana komik gelir. Ama böyle filmlerde İzleyiciyi güldürmeye çalışan karakterler benim çok komik gelmiyor. Beni rahatsız ediyor genelde. Yani çok komedi filmlerinde genelde pek gülmem ben. Ama Pembe Panter'de ya bazı yerlerde sahnenin güzelliğine, o fikrin güzelliğine o kadar kapılıyorsun ki. Hem çok komik, gerçekten komik, hem de inanılmaz bir zeka ürünü ya. Yani hayran kalıyorsun ya. Bunu buradan düşünmüşler mi? <laughs> Bu videoda dakikalarca <laughs> Pembe Panter'i övmeye devam edebilirim. Ama yapmayacağım. <laughs> İzleyin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Hele de bu dönemde izlediysen bile tekrar izle ya. İzleyeceğim. Ben de izleyeceğim. Çok güzel. Bir de son olarak ben dün gece daha yeni izledim. Aslında bu videoda önerebilir miyim diye. O yüzden izledim. Ölümlü Dünya'yı izledim. Zaten övüyorlardı yani. İzle falan diyordu arkadaşlarım. Ya evet izlenir. Ama Ahmet Mümtaz Taylan o kadar iyi oynuyor ki zaten. Aslında hepsi çok iyi oynamış. Gerçekten. Ama onun oyunculuğuna böyle bazı yerlerde o kadar çok hayran <laughs> kaldım ki biraz hikayeden kopmuş bile olabilirim o yüzden. Çok iyi oynamış yani adam. O da izlenebilir. O da güzel. Ben bu süreçte daha eğlenceli, kafamı yormayacak filmler izlemeyi tercih ediyorum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Ama bundan sonra bir birkaç tane daha film önerisi kategori şeklinde. Çünkü bu da öyle bir kategoriydi benim için. Bundan sonra şöyle bir kategoride gelebilir. Gerilim ve korku filmi. Özellikle gerilim filmleri. Onlar tabii sağlam filmler olacak. Onun dışında yani şu an zaten küçük bir kanal olduğum için henüz ya iyi bir iş olan ya da işte popüler olan bir işi tercih etmeye çalışıyorum içerik olarak. E, şu aralar yok yani, belki benim gözümden kaçtı belki ama benim ilgimi çeken bir iş olmadı. Belki şöyle bir video çekebilirim sonra, hemen şu an değil. E, dizi videosu çekerim ama şöyle, hani eskiden beri, <laughs> çocukluğumdan beri yani izlediğim o dönemlerde popüler olmuş dizilerden de böyle ufak birkaç cümlelik bahsetmiş olurum hem. Hem de bu dönemde işte mesela Dark gibi dizilerden de fikirlerimi vermiş olurum. Umarım söylediğim filmler içerisinden böyle ilginizi çeken olmuştur. Yani hiçbirini <laughs> beğenmediyseniz de yani kusura bakmayın. Herkesin kendi zevki sonuçta, ne yapabilirim ki? <laughs> Bir de ters köşe filmler önerisi yapacağım. Dediğim gibi yani çok derinlikli filmler önermedim. Zaten böyle bir şey, böyle amacım bu değildi yani. Ama o tarz filmler de önereceğim. Onlar için biraz daha araştırma yapmam lazım. Ne izledim, ne izlemiştim onları iyi hatırlamam lazım. Onlar biraz daha uzun sürer diye. Önce bununla başladım yani öneri videosu serisine. Fazla konuştum. Ama işte bu film önerirken de sohbet de ederiz. Yani sohbetli film önerisi videosu. Evet, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.